Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pojav Launcher'da nasıl Türkçe yapılır, daha doğrusu kısacası bütün her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu şimdi çekiyorum. Ya Enderlodon çaldığımı falan düşünmeyin, izin aldım. Siz bilmezseniz aynı okuldayız. Okuldan izin aldım. O yüzden şu an çekiyorum videoyu. Şimdi arkadaşlar sürem önemli değil. Giriyoruz. Arkadaşlar oyuna girdiğim zaman ben açarım videoyu girerken direkt girdi. Arkadaşlar bakın benim böyle farklı. Normal Minecraft'taki gibi yapmaya çalıştım. Ya yapabildiğim kadar yaptım. Hızlı koşmayı yapamadım sadece, o kadar. Devam ediyor. Arkadaşlar açılınca ben gelirim. Arkadaşlar şimdi geldik. İlk önce oyunu nasıl Türkçe yaparız onu göstereceğim. Mouse'u kapatın, tamam mı arkadaşlar? Mouse'u kapattıktan sonra buraya girin. Daha doğrusu dil yerine iki parmağınızı alın. Koyun ekrana. Ondan sonra aşağı doğru böyle aşağı doğru götürün. Götürmeye devam edin. Arkadaşlar Türkçe çıkar çıkmaz onu seçin. Bakın iki parmağınızı koyup aşağı doğru ittiriyorsunuz. Ve buradan Türkçeyi seçip tamam diyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Nasıl yüklendiğini ve nasıl hesap kurulduğunu da göstereceğim. Ve benim dünyam var arkadaşlar burada. Bakın Türkçe olduğundan dolayı arkadaşlar sadece birkaç tane şey birkaç tane nadiren birkaç tane şey neredeyse İngilizce ama nadiren çıkıyor onlarda arkadaşlar. Oyundan çık diyorum ben arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar Google Play'e. Zaten Google Play'e Pojav yazarsanız çıkar. Pojav yazdınız ya. Pojav yazdım. Hatta dur direkt Pojav yazacağım. Pojav yazdım. Bakın bu çıktı. Yükledikten sonra arkadaşlar sizden hesap isteyecek. Hesap isteyecek sizden. Buradan buraya tıklayın. Tıkladıktan sonra buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burayı sansürlerim ben.
Neyse arkadaşlar, siz oradaki yeri boş verin. Şurada az önce çıkan yeri boş verin. O benim postam. Arkadaşlar buradan giriyorsunuz. Rastgele bir ad yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Bakın mesela yazıyorum şu an. Bakın. İkinci hesabımı da yapayım da sıkıntı çıkmasın. Böyle giriş yap dediğinizde de giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kaleme tıklayın. Sürümleri seçmek istiyorsanız da seçe tıklayın. Sürüm yerinin en yanındaki. Buradan mesela benim kurduğum sürümler var burada. 3 tane sürüm kurdum. Buradan da sürümlere gidip bakabilirsiniz. Burada bir sürü sürüm var. Ondan sonra beta var. Eski beta. Ondan sonra arkadaşlar biraz bekleyin.
Bakayım kim o?
Al babanı. Arkadaşlar ondan sonra da bakın oradan sonra da test sürümleri var ve eski alfalar var. Ondan sonra buradan kaydet diyeyim. Böyle arkadaşlar ben şimdi ilk hesabıma gireyim bir. Ondan sonra şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlış oldu. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle benim gibi yapmak istiyorsanız şimdi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şuradaki gösteririm ben size fareyle. Şuradaki ayarlar kısmını tıklayın ama parmağınızla. Fareyle olmuyor. Tıkladıktan sonra buradan görüyor musunuz? Bakın. Özel kontrolleri tıkladıktan sonra bakın. Buradan adını falan değiştirebiliyorsunuz. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu arada bunları da nasıl yaptığımı sormayın. Burada hani tuşlar vardı ya böyle böyle. Oradan yaptım. Bir de tekrar geri joystick eklemek istiyorsanız burada joystick ekleye tıklayın. Eklediniz ya, nasıl büyüteceğiz bunu diyerseniz. Bakın. Şuradaki mavi yeri görüyor musunuz? Oradaki mavi yeri çekiyorsunuz ve büyüyor. Benim için bu kadar büyüklük yetiyordu. O yüzden ben böyle yaptım. Bakın bunlar arkadaşlar. Buradan size şeylerini göstereyim. Siz de yaparsanız belki. Bakın.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan şeyleri, tuşların egzormaları ya işte atmasını. Bakın böyle arkadaşlar. Böyle. Bir tanesi Spy Go G alttan tire seç. L Shift left ve Special alttan tire P. Arkadaşlar ben bunları bu arada okuyamadığımdan dolayı yani kızmayın. Öyle. Tamam arkadaşlar. Bunu bitirmek mi istiyorsunuz? Kaydede tıklayıp kaydet ve çık deyin. Ondan sonra zaten devam ediyor oyun. Bakın. Arkadaşlar bu arada sunucum falan yok. Silirim şu dünyayı. Arkadaşlar böyle benim boş boş yaptığım değişik değişik şeyler var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın ben bütün tuşlarımı Türkçe yaptım. Şu tab hariç. Bazıları hariç her şeyi Türkçe yaptım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Efendim babaanne. Arkadaşlar babaannem çağırıyor beni. Arkadaşlar videomuza devam. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.